Çanları falan otomatiktir. Türkiye'deki bu camiler gibi değil, bağımsız değil, arkasındaki otelin camisi. Şey, kilisesi.
Kilisesi. Evet.
Burada da bir plaj var.
O peki o zamanki kurşun şeyleriyle falan aynen o şekilde duruyor herhalde, değil mi?
Evet evet abi, hiçbir oynama yok abi.
Şu an e, Kıbrıs'tayız.
Burası ilk, ilk plaj.
Kıbrıs Maraş'tayız.
Burası yakın plaj, ilk plaj. Buranın sahili biraz küçüktür.
Tamamen boşaltılmış bir şehir. Ve artık açmışlar.
Başı sahibinin sahibi ama.
Tur e, da gezebiliyoruz.
Benim de dediğim sahil buydu.
Denizine girebiliyoruz.
Şimdi e, tam karşıda sağı ve solu boş yatay büyük bir bina var.
Evet.
Evet.
Sol tarafa doğru.
Evet, evet, evet.
Orası dünyanın ilk yedi yıldızlı oteli Golden Sands Hotel.
İngilizlerindir. Hala İngilizler kontrol altındadır.
Evet abi.
İyi İngiliz.
En soldaki pencereye bakmanızı istiyorum.
Aa.
At üstünde insan figürü var.
Aa evet. Evet.
Dur, en arkadakiler de görmesi için biraz geleyim.
Şuradan. Oo evet.
Evet, evet.
Gördünüz değil mi? Tamamdır, devam ediyorum. Şimdi ahşabın e, kapıların renginden ötürü burası mavi ev olarak bilinir. O dönemin e, dünya ünlü ressamlarından George Paul Georgios'un evidir burası.
Aa.
Ve duvarda gösterdiğim eseri de Don Quixote adlı eser.
Sol.
Don Quixote ilk burada yapılmış yani arkadaşlar.
Şurada. İlk Don
Sol taraftaki yapı, buradaki yapı da e, şeydir. İş hanı gibi bir şey. Bu sağ tarafta Golden Mariana Otel var, tam karşıda. Burada.
Evet.
Orası da ikinci Kraliçe Elizabeth'in geldiği zaman kaldığı otel.
Ha, benim babaannemin oteliymiş.
Aa.
Golden
Bakın burası da Toyota
<laughs> İzmirli
Oo,
arkadaşlar.
babaannenin.
Elizabeth burada kalmış.
Benim babam Toyota gibi adam.
<laughs>
O Toyota e, esas araç satışının yapıldığı yer.
Evet.
Yukarıdaki Toyota reklam panosu. Bakın burası bir gazete bayisi. O dönem gazeteyi burada satıyorlar.
Aa, evet.
Aa, çok iyi.
Bunun yanı United Nations Birleşmiş Milletler askerinin ofisidir.
Gözünde canlandı. Birleşmiş Milletler.
Bu sene Slovakya askeri var. Her sene değişiyor bu askerler.
Evet.
Burası Edelweiss Cafe. Edelweiss Cafe de döneminin Starbucks aslında. Şubeleşmiş modern bir kafe yani.
Evet. İnsanlar buralarda otururlar.
Şimdi bu çarşı mevkiindeyiz. Yukarı şehir merkezine doğru çıkacağız, Mescit tarafına. Bu sağ tarafta üzerinde bayrak asılı olan yapı da Rumlara ait bir meslek lisesi. Ee, bu sol taraf opera piyano binası.
Bakar mısın? Bizans şeyi gibi.
Bunun yanında Boccaccio var, İtalyan pastanesi ünlü.
Bak burası pastaneymiş burası. İtalyan pastanesi.
Bir derici var sol köşede. Bunun yanında bir fotoğrafçı. Burası da o dönemin P T T'si aslında, postanesi. Sol taraftaki yapı.
Evet.
Burada Kıbrıs'ın kendi havayolu şirketinin binası var. Burada bir jet var. Bu jet e, kişiye özel dikim yapan bir hız, hızlı terzidir. yirmi dört saatlik terzi aslında bir konsept. Bir burada var, bir de duyduğum kadarıyla Tayland tarafında varmış.
Evet.
Sol taraf belediye başkanının evi burası.
Ne kadar güzel binaymış.
Burada bir Bank of Cyprus var.
E, aynen öyle. Burada da bir Barclays Bank var.
Evet, Kıbrıs Bankası Town Pazar.
İngiliz bankası buradaki en büyük banka o dönem için ve hala İngiltere'de faal olarak çalışır aslında bu banka.
Evet.
Şimdi bu camın altında Nice Safe yazılı bir hazne göreceksiniz sol camın altında.
Evet, evet.
O dönemin aslında A T M'si, A T M'nin ilk atalarından, ilk A T M örneklerinden yani. Nakit alışverişi için orayı kullanmışlar.
Allah Allah.
Bak Toyota'nın reklamı işte burada.
Burası aynen meşhur Toyota. Maraş deyince zaten ilk bura akla geliyor.
Evet.
Herkesin bir fotoğrafı vardır.
Aynen, aynen.
İşte savaşın enkazları.
Bu sağ taraftaki yapı sütunlu yapı halk sinemasıdır.
Kıbrıs'ın ilk sineması.
Burası halk sineması.
Doğrudur abi.
Neler yaşandı, neler görüldü buralarda Allah bilir.
Gel gel gel.
Ne mutlu günler, ne acı günler, sonra arkasından gelen işte kanlı günler.
Evet.
Ya savaş her halükarda kötü.
Bu sağ tarafta içeride mağazaların yan yana olduğu bir yer var. Bir pasaj gibi yani.
Pasaj herhalde.
İlk A V M örneği, bir açık hava A V M'si gibi olabilir.
Evet. Evet.
Seven Up.
Evet.
<laughs>
Bu sol tarafta yanılmıyorsam üç yüz yıllık olması lazım. Çok eski bir kilise var üç yüz yaşında. Hala Ortodoks kilisesidir burası da.
Evet.
Karşımızda da bir, bir Osmanlı yapısıdır ve o dönemde e, hala faal olarak çalışan da tek yerdir burası.
Kendimi uçurmuşum bu arada.
E, bölgedeki tek Türk e, yapısıdır bu arada.
Ha camisi var içinde. Görebilirsiniz isterseniz.
Burası ilk durağımız. beş dakika dolaşabilirsiniz burayı.
İniyoruz.
Açık. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Buyurun.
<laughs> Böyle bir e, tur arabasıyla geziyorsunuz.
Arkadan gidelim önce.
Öne yine ben oturacağım.
Bu binalardaki delikler arkadaşlar bildiğiniz mermi delik.
Evet, savaşın izleri.
Mesela buraları niye kullanıyor?
Bu taraf geçiş yok. Orasının Rum toprağı terk edilmiş.
Evet.
Hayır.
Aa, kuşlara bak, muhabbetler.
on üç tane var.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ha, on iki, on üç.
Ne güzel süslemişler.
Bunlar nerede lan abi? Ay bunlar kalmış ya lan böyle.
Ay gel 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 içeri. Sol ayakta. Sol ayakta girin. Orası sol ya.
Kolay şey.
Dağları yerlerinden oynatacağımız ve seninle yeri dümdüz göreceğimiz günde biz insanları hiçbirini bırakmaksızın bir araya getireceğiz.
Bunu da alacak mıyım?
O gün onlar saflar halinde Rablerinin huzuruna çıkarılacaklardır.
Var mı şey? Şort var çünkü. Neyse şimdi şöyle bir. Hadi şort alayım sadece.
Andolsun ki sizi ilk kez yarattığımız gibi bize geldiniz. Oysa sizin için bir buluşma zamanı belirlemeyeceğimizi sanıyordunuz. O gün herkesin amel defteri ortaya konulacaktır.
Yok.
Sen suçluların onun içinde yazılı olanlardan korkarak eyvah bize, bu nasıl bir defter ki küçük ya da büyük demeden hiçbir şey bırakmamış, hepsini sayıp dökmüş dediklerine tanık olacaksın.
Baran, e, bunu tutup şu içeriye çeker misin? Ben şunu giyeceğim çünkü. Şortlu girerim ben çünkü anneciğim.
Böylece onlar dünyadayken yapmış olduklarını karşılarında bulacaklardır.
Çek anneciğim güzelce.
Çünkü Rabbin hiç kimseye haksızlık etmez.
Burada vuramazsın kılıç.
Biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. Bunun üzerine onlar iblis dışında secde etmişlerdi. O cinlerdendi. Bu yüzden Rabbinin buyruğu dışına çıkmıştı. Öyleyse şimdi siz beni bırakarak